Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İlk önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca her gün 500 TL'lik çekiliş yapıyorum. Katılmak için tek yapmanız gereken Maudobet sitesindeki kullanıcı adınızı bu videonun altına veya canlı yayınıma yazmak. Haydi şimdi videoya geçelim.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
More than 1.6 thousand players get money, 260 plus for Matty.
Bugün Crazy Time oynayacağız. 400 TL'miz var.
More than 200, second spin.
Şöyle buna 10 koyuyoruz.
And up we go again.
Bu bonuslara böyle uzun zamandır bonus yoktu çünkü.
<laughs> Wow. What kind of pass? It's all about the timing, or you can say about momentum as well.
Böyle oynayacağız. Birazcık risk alıyoruz, farkındayım. Ama Crazy Time uzun zamandır yok.
So let's catch the good timing for you.
Kaç free spin bilmiyorum.
Because why not? Because why not?
Belki şimdi gelecek. Bir frenlese azıcık şimdi.
Okay, Seba.
Ama frenlemiyorsun ki ya.
Pretty hard, pretty hard. Pretty harsh, pretty harsh as well. Sticking with the number, this will be the number 2.
2'de kaldı. Ben diyorum ki sadece Crazy Time'a mı oynasam? <laughs> 40 TL'den. Bakalım.
Almost 2.2 thousand players get money, more than 7 point, more than 9.7 thousand, and that's top win.
Aynen, mantıklı. 1, 2, 3, 4.
Why number 2? I don't know.
1. Evet. Böyle oynayacağız arkadaşlar.
Good question. Good question.
Diğer bonuslara gerek duymuyorum.
Am I a horse?
Çünkü Crazy Time çoktandır yok.
Yep.
Yine yazıyorum. When last Crazy Time.
What a question, right? What a question.
İnanıyorum yani geleceğine inanıyorum. <laughs> Crazy Time iki katı.
Top win crazy time, 2 times multiplier.
Bak hadi geliyorsun lütfen. Şey zorlama. Frenleme.
I don't think it will be crazy time, guys.
Farklı bir bonus da verme.
I will be totally honest with you. Looks like another number 1 for you.
Böyle devam edeceğiz. Yani bu tarz böyle devam ediyoruz arkadaşlar.
Almost 1.7 thousand players get money, 200 plus as a top win.
Bu arada biraz önce şu 10 olana 40 katı geldi.
Right, helicopter, and he is definitely riding helicopter over here as well.
Yani bayağı iyi bir şey yaptık.
Brutal, right, Cherry? Kiwi cherry, wow, that's a mistake.
Yapamadık aslında. Ona bahis alanlar
Good luck with the spin. Greetings for everyone.
bayağı iyi vurdu. Yani 40 katı bir de geldi sonuçta.
Pleasure to see you at Crazy Time.
Çok iyiydi. Hadi bir Crazy Time şimdi.
Look at 10, 10 and 3 times multiplier.
Hadi bak geliyorsun. Frenle.
Wow.
Fren.
Hello, champ. Pleasure to see you, buddy.
Evet, harikasın. Evet, böyle fren harikasın.
With champ is saying there is no such stuff as crazy time.
Evet. Evet. İşte bu be. Bak içime doğdu.
Champ, then maybe you can tell me what is this one?
Yeşil seçiyoruz arkadaşlar. Süper. <laughs> Yemin ederim içime doğmuştu ya.
That seems to be crazy time. Champ, buddy. Guys, follow me.
Çok heyecanlandım şu anda.
Follow me. Not in Instagram, no Instagram, over here.
Oh, yeşil seçiyoruz. Hadi bakalım 40 TL'ye ne alacağız?
Triple var.
Alright guys, three flight left for you.
Biliyor musunuz?
Green, blue or yellow one.
Vazgeçtim. Sarı seçtim.
Pick it up, and hopefully pay us a huge amount of money.
Yeşilden sonra da vazgeçip sarıyı seçtim.
Well, biggest multiplier. By the way, majority is covering the blue one, and the biggest multiplier is 200 times.
Umarım iyilik içindir. Çünkü triple var, bakalım. Hadi sarı görelim seni. Hadi sarı. Hayır, lütfen. 25 katı mı? 50 kazandık. 1040 TL. Bence iyi.
Green multiplier 15 times multiplier on the green.
<laughs> Bence iyi oldu arkadaşlar valla. Burada duralım.
12 plus thousand, that's a top point.
Güzel vurduk.
Not that bad at all.
1240 TL'miz var. 400 TL ile başlamıştık. Yani yaklaşık kasamızın 3 katını kazandık.
Let's keep on spinning the wheel, right? Let's go, let's go, let's go.
Çok iyi oldu bu arada. Eğer ki bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Görüşmek üzere.
Get this green.